Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 14 Eylül 2024 Cumartesi gününün güncel altın fiyatlarına bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız altın fiyatları videolarımızdan anında haberdar olmak için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı, bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz sizlere gündelik olarak aktarımı gerçekleştirelim. Tabi biz internet serbest piyasa fiyatlarını söylüyoruz. Kuyumcularda, bankalarda fiyatlar değişkenlik gösterebiliyor. Son zamanlarda da altın fiyatlarında ciddi bir yükseliş söz konusu oldu. Kuyumcularda, işte kapalı çarşıda bu artışı gerçekten gözlemleyebildik. Bunu da söylemiş olalım sizlere. Gram altın alış fiyatı 2791 lira, satış fiyatı 2792 lira. Çeyrek altın alış fiyatı 4523 lira, satış fiyatı 4601 lira. Yarım altın alış fiyatı 9042 lira, satış fiyatı 9215 lira. Tam altın alış fiyatı 18.021 lira, satış fiyatı 18.335 lira. Cumhuriyet altın alış fiyatı 18.453 lira, satış fiyatı 18.769 lira. 14 ayar altın alış fiyatı 1601 lira, satış fiyatı 1603 lira. 18 ayar altın alış fiyatı 2050 lira, satış fiyatı 2052 lira. 22 ayar bilezik alış fiyatı 2539 lira, satış fiyatı 2627 lira. Reşat altın alış fiyatı 18.566 lira, satış fiyatı 18.850 lira. Ata altın alış fiyatı 18.444 lira, satış fiyatı 18.783 lira. Gremse altın alış fiyatı 44.780 lira, satış fiyatı 45.672 lira. Beşli altın alış fiyatı 92.825 lira, satış fiyatı 94.957 lira. Ons altın alış fiyatı 2557 dolar, satış fiyatı 2558 dolar. Gümüş alış fiyatı 32 lira 60 kuruş, satış fiyatı 32 lira 65 kuruş. Hamit altın alış fiyatı 18.423 lira, satış fiyatı 18.996 lira. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle 14 Eylül 2024 Cumartesi'nin güncel altın fiyatlarına baktık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.